Herkese merhabalar.
Hocam zor olacak yazılılar.
Hayır Tonguç'um, hiç zor olmayacak, hiç endişelenme. Süper taktiklerle yazılılardan yüzleri kapacağız. Zaten 7. sınıf yazılı kampımıza başlıyor. Pazartesi günü matematik, Türkçe, sosyal, fen, din, İngilizce mükemmel yazılı provalarıyla senin sınavlardan 100 almanı sağlayacağız. Hiç endişelenmene gerek yok. Şimdi sana bazı taktikler vereceğim. Burada nasıl çalışabileceğine dair bazı tiyolar var ve aynı zamanda yazılı öncesinde, sırasında ve sonrasında yapman gerekenleri de güzel güzel özetleyeceğiz. Ve sonrasında da inşallah yazılılardan yüzleri kapacaksın. Tonguç'um birincisi, yazılıda biz zaten sana mükemmel provalarla destek olacağız ama sen kendin matematikte, fende, Türkçe'de, İngilizce'de, sosyal bilgilerde öğrenmen gerekenleri, unutmaman gerekenleri renkli notlar halinde duvarına asarsan bu öğrenmeni hızlandırır bir. İkincisi, bazı derslerde ezberlemen gereken çok şey var.
Evet hocam, İngilizce kelimeler zor oluyor.
İngilizce'deki bu kelimeleri, fendeki bazı kavramları, sosyal bilgilerdeki bazı kavramları cebine koyarak farklı farklı ortamlarda çalışırsan bu da bilmen gerekenlerin hızlı bir şekilde hafızana yerleşmesini sağlar. Yani sadece masa başında, kütüphanede, okulda değil, farklı ortamlarda, halanda, teyzende, kantinde çalışırsan bu da bilgileri hızlı bir şekilde öğrenmeni sağlar. İkincisi, öğrendiklerini arkadaşına anlatmak senin için çok çok iyi bir öğrenme yöntemidir. Mesela diyelim ki senin bir tane elman var, benim de bir tane elmam var. Bu elmayı ben sana verirsem, sen de kendi elmanı bana verirsen ne olur? İkimize de yine birer elma olmuş olur. Niye? Bende bir elma vardı, sana verdim. Sende bir elma vardı, bana verdim. Bir şey değişmedi. Ama sende bir bilgi var, bana verdin. Bende bir bilgi var, sana verdim. İkimizde de ikişer tane bilgi olur. Yani bilgi paylaştıkça çoğalan bir şeydir. Dolayısıyla sen matematikte, fende, sosyalde, İngilizce'de hiç fark etmez. Herhangi bir derste bildiklerini arkadaşına anlattığında, arkadaşın da kendi bildiklerini sana anlattığında bilgileriniz artacak ve yazılıdaki başarınız artacaktır. Bunu da söylüyorum. Dördüncüsü, notlarını okuyup dinlemek de önemli. Bizler sana yazılı provalarını güzel güzel anlatıyoruz. Buradaki konu anlatım kısımlarını güzel güzel podcast gibi dinleyerek uyuyabilirsin. Bu süper bir öğrenme yöntemidir. Veyahut da kendin yazılı notlarından diyelim ki veya okuldaki notlarından bazı bilgileri güzel güzel üzerinden geçtin. Bunları ses kaydı alıp dinlersen bu da bilgilerin hafızanda kalmasını sağlayacak. Bu da çok çok önemli bir taktik. Şimdi gel istersen bunlara geçmeden önce yazılı öncesinde, sırasında ve sonrasında yapman gereken neler var? Bunlara bir bakalım. Yazılı öncesinde birincisi plan yapman lazım. Yani bütün konulara çalışılmaz. Eğer sınavda 5 konu çıkacaksa o 5 konuya bakman lazım. Ve birinci ve ikinci konuyu biliyorsan o zaman daha çok 3, 4 ve 5. konuya bakman lazım. Neden? Çünkü ilk iki konuyu biliyorsun. Eksik olduğun konular daha önemli. Yazılı konusunda Milli Eğitim Bakanlığı zaten senaryolar yayınlıyor. 7. sınıfta Türkçe'de, sosyal bilgilerde, matematikte, fende hangi konular sorulacak, hangi sorular çıkacak bunların hepsini tek tek bizlerle paylaşıyor. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı öğrenme kazanımları, öğrenme çıktıları da belli. Yani hocaların derste ne anlatacağı, kitaplarda ne yazması gerektiği, sınavlarda ne çıkacağı zaten belli. Bizler de zaten hem yazılı provalarımızla, hem yazılı notlarımızla, hem yazılı denemelerimizle, hem de kitaplarımızla buna göre hareket ediyoruz. Dolayısıyla sen sakın sakın bizim anlattıklarımız, hocaların bu çıkacak sınavda dediği bilgiler haricindeki şeylere çalışma. Yazılı çıkacak konuları belirle, buna göre hareket et. İkincisi, yazılıya hangi gün çalışmalı Tonguç'um?
Son gün.
Son gün değil. Son gün çalışırsan iyi bir not alırsın ama çok çok iyi bir not istiyorsan, yani 100 istiyorsan Cuma günü fen yazılısı varsa sadece perşembe günü çalışmak olmaz. Öncesinde mutlaka yazılı provalarını izleyerek veyahut da genel tekrarlarını yaparak birkaç gün önceden çalışmaya başlamalısın. Bizim ilk başta matematik, sonra Türkçe, sonra sosyal, fen, din, İngilizce gidiyoruz ama senin yazılı kampın programı farklı olabilir. Sen ona adapte olarak güzel güzel çalışmalısın ama bizim yazılı provalarımızda mutlaka önceden izlemelisin. Zaten biz erkenden gelecek hafta başlıyoruz Tonguç'um. Diğer bir konu, yazılıya hangi ortamda çalışmalı? Dağınık bir ortamda çalışırsan ne olur?
Bilgiler uçup gider.
Çok doğru söyledin. Ama düzenli bir ortamda çalışırsan bilgiler uçup gitmez. Hepsi kafanda kalır. Güzel güzel öğrenmiş olursun. O yüzden kafamızın da dağılmaması için ortamımızı dağınık tutmuyoruz. Yani yanında telefon varsa yazılıya çalışılmaz. Instagram'dan bildirim gelir, WhatsApp'tan bildirim gelir, dikkatin dağılır. Bunu bırakıyorsun. Yazılıya nasıl giriyorsan onun gibi düzgün bir şekilde sadece öğrenmen gerekenlerle çalışıyorsun ki bilgiler kafandan uçup gitmesin. Bir de yazılıya hangi kaynaklarla çalışmalı? Birincisi okulda hocamızın söylediği ders notları, anlattığı bilgiler çok çok değerli. Zaten hoca arkadaşlar burası çok önemli, buraya dikkat edin dediği yerlere zaten sınavda çıkacak. Bizler de zaten bunlara uygun bir şekilde hem yazılı denemeleri hem de yazılı notları hazırladık. Bunlar yepyeni hazırlandı senin için. Burada yazılı notlarında yazılıda çıkabilecek bilgileri, tek tek kavramları, kelimeleri, formülleri, özetler halinde sana verdik. Hoca sorar, kesin çıkar, burası çok önemli gibi bölgeleri buradaki sarı uyarılarla sana gösterdik. Bu bilgiler çok çok değerli dedik. Sen bunları güzel güzel öğrenecek, tik atarak tekrar edeceksin. Ve ardından da yazılı notları zaten küçük ufacık.
Çok minnoş hocam.
Çok mintoş. Yanında gezdirebilirsin, halanda, teyzenle, kantinde buradan güzel güzel tekrarlarını yapabilirsin. Aynı zamanda yazılıdan önce kendini prova etmen lazım. Burada bütün dersler için birinci ve ikinci yazılıya yönelik açık uçlu ve kısa cevaplı sorulardan oluşan Milli Eğitim Bakanlığı'nın senaryolarına uygun süper sorular var. Bu soruları yaparken takılabilirsin, boş bırakabilirsin, endişelenme. Bu sorunun cevabını git arkadan cevap anahtarına bakarak yaz. Güzel güzel yazdığında bile aklında kalıyor. Çünkü neden? Yazarak çalışmak en güzel yöntem. Yani bu soruyu yapamadım, boş bıraktım. Hayır, mutlaka cevaplarını yaz. Yazarak çalışmak da senin öğrenmeni kolaylaştıracak. Çözümlerini de izlemiş olursun böylece Tonguç evladım benim. Aynı zamanda Tonguç'um yazılı sırasında da kıl tiplerden uzak dur.
Çalışmadım deyip çalışıyorlar hocam.
Doğru, öyle tipler vardır. Sen onlara hiç takılma. Konular fazla yetişmez derler. Bu hoca çok zor soruyor derler. Kesin kötü alacak. Onlara hiç takılma. Sen ben çok iyi yapacağım de, çalıştım de, yazılı notlarımdan, yazılı denemelerimden tekrarlarımı yaptım. Yazılı provalarımı izledim. Öğretmenim dersi dinledim. O zaman ben yazılıdan 100 alacağım diyerek mutlu bir şekilde sınava gir. Motivasyonlu bir şekilde gir. Ve sınavda da eğer zorlayıcı bir soru çıkarsa onu ikinci tura bırak. Yani ilk başta kolay soruları yapabildiklerini yap. İkinci soruya zorları bırak. Yani ilk soru zor geldiyse atla. İkinci soru kazıksa atla. Üçüncü soru 4, 5, sonra diğer sorulara dön. Çünkü nasıl Antep fıstığı yerken önce açık Antep fıstıklarını yiyoruz. Sonra dişimizi acıtacak olan o kapalı Antep fıstıklarını zorluyoruz. İlk başta onları yersek dişimiz acır, moralimiz bozulur. Ama ilk başta açık fıstıkları fıt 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 bitiriyoruz. İşte sen de sorularda böyle fıstık gibi kolay kolay soruları hemen bitir. Zorları sona sakla. Böylece motivasyon da bozulmaz. Ama ilk soru kolaysa tabii ilk sorudan başla. Orada sıkıntı yok.
Bir de Tonguç'um yazılı sonrasında bir sonraki yazılı için yani ikinci yazılı için de eksiklerini kontrol et. Neden? Çünkü Tonguç'um yazılıda birinci yazılıda bazı soruları kaçırmış olabilirsin. 100 değil 90, 80, 70 alamış olabilirsin. Eğer onları tekrar edersen ikinci yazılıda notunu yükseltmiş olursun. Bir de takıldığın soruların çözümlerini tabii ki de hocana sor.
Sözlü notu.
Çok güzel söyledin. Hocan diyecek ki aferin Tonguç yazılılar bittiği halde takıldığı soruları bana soruyor. Ben ona kanaat notu yani sözlü notu kullanayım diyecektir. Bu da çok önemli. Hocanın da gözüne girmiş olacaksın ve konuları da çok iyi öğreneceksin. Çünkü hocan zaten soruyu hoca sormuş. Sana en mükemmel şekilde anlatacaktır. Hadi bakalım o zaman yazılı kampımız bu hafta başlıyor. Pazartesi günü başlıyoruz matematikte. Ardından Türkçe, sosyal, fen, din, İngilizce mükemmel bir şekilde ilerleyeceğiz. Mutlaka yazılı denemelerinizi ve yazılı notlarınızı almayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz.